Hanım, hanım, hu hanım neredesin yahu?
Buradayım Karagöz'üm, bir şey mi var?
Yo, boş durmaktan canım sıkıldı da bir iki laf edelim diyecektim.
Tabii boş durmak zordur Karagöz'üm. Ben de boş zamanlarımda dantel örmesem sıkıntıdan patlarım.
İyi yahu, ben de dantel öreyim bari.
Bu yaştan sonra dantel öğrenilmez. Gören olursa alaya alır.
Aman efendim kimse görmez. Ben tavan arasında örerim.
Olmaz Karagöz'üm. Hem dantel örmek erkek işi değildir ki.
E o zaman ben de kazak örerim.
Olmaz Karagöz'üm.
E çorap öreyim.
Olmaz Karagöz'üm.
E saç örerim.
Canım Karagöz'üm, ille de bir şey örmen şart mı?
Hı. Hı?
Kendine başka bir iş bulsana.
Doğru yahu, kendime başka bir iş bulayım. Ben şöyle bir çarşıyı dolaşayım bari.
İyi.
E, belki bir iş bulurum.
Olur Karagöz'üm.
Ama bir iş bulamazsam dantel örerim ona göre ha. <laughs> Allah Allah, acaba ne iş yapsam yahu? Bir iki kişiye sorarsam akıl veren olur belki. Hah, iyi, şuraya bak, birisi geliyor, ona sorayım. Ee, <laughs> merhaba hemşerim.
Merhaba da niye merhaba dedin?
Allah Allah, insanlar karşılaşınca merhaba demezler mi yahu?
Şimdi biz karşılaştık mı?
Karşılaştık tabii evladım.
Buna karşılaşmak denmez.
Hı.
Ben yoluma gidiyordum, sen benim yolumu kestin. Sen yol kesen misin, eşkıya mısın?
Aman efendim, tövbe tövbe, yok yahu.
Peki ne iş yaparsın?
İşte benim bir işim yok. Zaten kendime bir iş aramaya çıkmıştım.
Yol kesmek iyi bir iş değildir. Namuslu bir iş ara.
Namuslu bir iş bul bakalım.
Bulayım, sen ne iş yaparsın?
Ya işim yok dedim ya.
Ufakken baban seni bir işe vermedi mi?
E, verdi, verdi ama her işe girip çıktım ben. Doğru dürüst bir şey öğrenemedim.
O zaman sen hiçbir işe yaramazsın.
Deme yahu. Peki ne yapacağım öyleyse?
En iyisi git, eşkıyalığa devam et. Milletin yolunu kesersin, parasını alırsın.
Yok ya, ben o işi beceremem.
Becermene gerek yok ki. Senin suratını gören parasını bırakır kaçar da.
Yok yahu, o kadar korkunç mu görünüyorum?
Ben de o surat olsa hiç düşünmeden eşkıyalık ederdim.
Madem öyle ben de eşkıyalık yapayım.
Hah, şimdi oldu. Sana kolay gelsin.
İlk defa eşkıyalık yapıyorum. Nasıl başlasam acaba? En iyisi adamın yolunu keserim. Zaten benim suratımı görünce parasını bırakır kaçar.
Hah, işte biri geliyor. E, şunu yolunu keseyim. Ha! Dur bakalım.
Ne için önümde durursa?
Anlamadım mı yahu? Yolunu kestim, yolunu.
Niye yolumu kesirsen? Dayak mı istersen?
Ne dayağı yahu? Dayağı ne yapayım? Para istiyorum, para para.
Çekil yolumdan. Şimdi seni pare pare ederim.
Yahu sen benim suratıma baksana.
Bakıyorum ne var?
E, suratımı görüyorsun. O zaman paranı bırakıp kaçsana kardeşim.
Mende pare mare yok.
Sahibi.
Yok ya. Benim ana yok, baba yok.
Allah Allah, Allah Allah. Anam baban önemli değil de para olmaması fena yahu.
Niçin fena?
E görmüyor musun yahu? İlk işimde başarısız oldum. Hem de senin yüzünden.
Vah vah, çok üzülmüşüm.
Üzülme üzülme. Zaten ana yok, baba yok. Bir de seninle uğraşmayayım.
İyi, ben giderim.
İyi iyi git git. Ben de başka birini bulayım bari. Şöyle karşıma paralı biri çıksa bari. Ha, şuradan gelen var. Hop, dur bakalım.
Allah Allah, sen de nereden çıktın?
Yüzüme bak, yüzüme yüzüme.
Ne var yüzünde baba?
Hele bak yahu, o zaman anlarsın.
E, baktım, ne var?
İyi ya madem baktın, paranı atıp kaçsana.
Baba, senin aklından zorun mu var?
Heh. Evladım sen benim yüzüme baktığında korkmadın mı?
Merak etme baba, bir şeyin yok, turp gibisin. Yüzünde kıpkırmızı. Korkulacak hiçbir şey yok baba.
Yahu evladım anlamadın galiba, ben eşkıyayım.
Eşkıya mı? Bu suratla mı baba?
Niye? Suratım korkunç değil mi?
Baba, bu şapşal suratla eşkıyalık yapılmaz. Eşkıya dediğin biraz çatık kaşlı olacak, anladın mı?
E iyi evladım, benim de kaşlarım çatık. Hadi paraları bırak da kaç buralardan, anladın mı?
Baba, bir kere kimin yolunu keseceğini bilmiyorsun.
Hmm. Allah Allah.
Benim gibi çulsuzdan para çıkmaz. İkincisi, çok yumuşaksın baba.
Ee, niye evladım?
Bak baba, bana evladım diyorsun. Eşkıya soyacağı adama evladım der mi?
Vallahi doğru yahu. Hadi ulan ver paraları bakalım.
Olmuyor baba, olmuyor, olmuyor. Sen en iyisi başka bir işe bak.
Doğru ulan evladım. Ne iş yapayım sen söyle.
Senin esas mesleğin nedir baba?
Ulan evladım benim bir mesleğim yok.
Baban seni küçüklükte bir işe vermedi mi?
Verdi, verdi ama ben hepsinden kaçtım.
İyi halt ettin. Öyleyse eşkıyalığa devam et.
He? Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok baba. Madem bir meslek sahibi değilsin, e, öyleyse eşkıyalığa devam et.
He. Şey, diyorum ki dantel örsem olur mu?
Olmaz baba, olmaz. Sen kadın mısın? Hiç olmazsa eşkıyalık erkek işi. Sen eşkıyalığa devam et baba.
Doğru yahu. Zaten dantel örmesini de bilmem. Hiç olmazsa biraz eşkıyalık öğrendim. <laughs> İyi, ben de bu eşkıyalığa devam edeyim.
Tamam baba. Sana kolay gelsin. Hadi bana eyvallah.
Hadi sana güle güle. Adam doğru söyledi yahu. Parası olan birinin yolunu kesmek lazım. İşte paralı biri geliyor. Dur bakalım nereye böyle?
Ah, ah! Karagöz'üm, ben de seni arıyordum. Nasılsın?
Fazla yumuşaklık yok ulan. Ben seni tanımıyorum.
Ah, aman Karagöz'üm, nasıl tanımazsın? Ben Hacivat Hacivat.
Konuşma ulan, yüzüme bak yüzüme.
Bakıyorum Karagöz'üm, bakıyorum.
Hadi öyleyse parayı bırak da kaç.
Sen ne diyorsun Karagöz'üm?
Yüzüme bak diyorum yahu, yüzüme bak.
İyi ya Karagöz'üm, sen de benim yüzüme baksana.
Olmaz Hacı Cavcav. Eşkıya olan benim.
Eşkıya mı? Delirdin mi sen Karagöz'üm? Eşkıyalık senin gibi namuslu bir adama yakışmaz.
Yahu bu suratla eşkıyalıktan başka ne yapılır?
<laughs> Sirklerde maymunluk yapsan daha iyi olur Karagöz'üm.
Maymunluk mu?
E, şaka söyledim Karagöz'üm, şaka. <laughs> Sen benim tatlı dilli, güler yüzlü arkadaşımsın. Eşkıyalık yapmak nereden aklına geldi?
Vallahi benim aklıma gelmedi Hacivat Çelebi. Eş dost tavsiye etti.
İnsanın dostu böyle tavsiyede bulunur mu Karagöz'üm?
Ama benim bir mesleğim yok ki Hacivat Çelebi.
Öğrenirsin efendim.
Ama ben yaşlandım Hacivat Çelebi.
Eşkıyalığa cesaret eden kimse her mesleği yapar Karagöz'üm.
Allah Allah. Ama eşkıyalığın bir zorluğu yok ki. Paranı ver diyorsun, veriyorlar.
Ha, kimse öyle kolay kolay parasını vermez Karagöz'üm. Ayrıca polisler seni yakalayıp hapse atarlar.
Bay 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 bay.
Ya
Sahi mi Hacivatçım? Yani hapse atarlar mı beni?
atarlar atarlar tabii Karagöz'üm. Bu yaştan sonra sen hapislerde ne yaparsın?
E, dantel dokurum Hacı Cavcav.
Sen dantel dokumasını biliyor musun Karagöz'üm?
Evet, yok hayır yani bilmiyorum. Ama öğrenirim.
Eh, öyleyse öğrensene Karagöz'üm. Dantel dokuyup para kazanırsın.
İyi yahu, hapiste canım sıkılmaz. <laughs>
Aman Karagöz'üm, hapisten söz eden kim? Hapisten söz eden var mı burada? Hapse girmeden dokursun diyorum.
ee, ama bizim hanım dantel dokumak kadın işidir diyor.
Ya desin efendim, kadınlar da erkek işlerini yapmıyor mu?
Aa, doğru doğru yahu, yapıyor. Sağ ol Hacivat Çelebi. Beni hapse girmekten kurtardın. Eve dönüp dantel öğreneyim. Hadi bana eyvallah.
Güle güle Karagöz'üm, güle güle.
Huu hanım ben geldim.
Ne çabuk geldin Karagöz'üm. Kendine bir iş buldun mu?
Buldum hanım buldum.
Ya iyi iyi. Ne yapacaksın?
Yol, yol kesip adam soyacağım.
Aman Karagöz'üm, eğlenme benimle.
Doğru söylüyorum hanım. Hacivat Çelebi ya eşkıyalık yapar, hapse girersin veya dantel dokuyup evde oturursun dedi.
Tamam tamam, anlaşıldı. Git bari kendine bir tane tığ al da gel.
Aman tığa gerek yok hanım. Ben tığsız da dokurum.
Aman Karagöz'üm, tığsız dantel dokunur mu?
Dokunur hanım dokunur. Tabancası bıçağı olmadan yol kesen Karagöz danteli tığsız dokuyamaz mı ha?